<laughs> Şunlara bak. Ay, uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim gerçekten. Hangisi daha şaşkın acaba? <laughs> Bu. Kesinlikle bu. Senin şu sümüklü oğlan. Gecenin kazananı o. Karını görüyorsun değil mi? Hı? Nasıl büyük oynadı? Kimden öğrendi bunları acaba? Hı? Bayrağı senden aldım. Artık buraların tek oyun kurucusu benim. Arkana yaslan ve karını seyret kocacığım. Çünkü bu gece oğluna hayatının dersini vereceğim. Keşke dediklerimi anlayabilseydin. Çünkü o zaman her şey çok daha eğlenceli olurdu. Hı. Mineciğim. Ay çok eğleniyorum şu an.
O zaman ben sizi biraz daha eğlendireyim. Sponsorlar geri çekiliyor. Dedikodular bitmiyor. Linçler başladı, takipçiler kaçıyor. Dejavu, Eylül ayındaki krize geri döndük sanki.
Ne derler bilirsin. En tatlı kriz kendi ellerinle çıkardığın krizdir.
Ozan hesabını yoruma kapatmış. Olumsuz bütün yorumları siliyor. Kaç tane takipçisini engellemiş sayamadım bile. Çok tanıdık panikler bunlar ya. Aynı Zeynep hayatımıza ilk girdiğindeki gibi. Bir gecede bitmek nasıl oluyordu hatırlamış oldu böylece pislik.
Küçük Prens ajansta sabahlamış. Ay kıyamam. Sabaha kadar sözleşmeleri hatmetmiş. Yatak odamın kasasında sakladığım sözleşmeyi arıyor. Bir yandan sabahtan beri sponsorlarla bitmeyen telefon trafikleri, avukatlara hazırlatılan tekzipler, teknik servisten gelen bilirkişi raporları falan. Dört koldan saldırıyor. Ama gerçek iş hayatı okullarda öğrendiği gibi değil işte. Hırslı, azimli ama toy, tecrübesiz.
Sizi aşık atabilmesi için 40 fırın ekmek yemesi lazım zaten. Bu arada siz ofise ne zaman geçersiniz? Ben de hazırlanıp çıkıyorum birazdan.
Ah ben daha kuaföre gideceğim.
Kuaför mü? Şimdi, bugün mü?
Hı hı, saç bakımım geldi.
Sitare Hanım, ortalık yangın yeri ve siz kuaföre gidiyorsunuz. İdolümsünüz ya.
<laughs> Hayatım, bizim buralarda skandalın nabzı kuaförde atar her zaman.
Baba. Ben gidiyorum. Su dökmeyecek misin arkamdan?
Tamam, kamyon daha suyu şimdi yeni getirdi ondan. Dökeceğim tabii.
Oğlum.
Baba günaydın.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum.
Ben öpeyim baba.
<laughs> Oy Allah. Ne güzel.
Dede, babamın bir şey mi var? Dün bir şey mi üzüldün?
Canım yok, baban bir tek senden sebep değil be kızım. O gezmeden döndüler ya, öyle bir tuhaf döndü işte.
Allah Allah ya, Nimet abla bir şey demedim sana.
Ya o der mi bir şey ya? Onlar geldiler malum olan. Olan oldu. Ya sen üzme tatlı canını. Ben dürterim babanı. Tamam. Sen kendi haline bak. Ya o kadın hayırlısıyla bir işe yarasa ya. Ha? Bak o kadar kolu uzun. O kadar imkanı var. Ha? Ne yapacaksa yapsın. Senin şu işini halletsin be kızım.
Tamam dedeciğim, sen merak etme, tamam mı?
Tamam kızım.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Tamam, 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 tamam.
Baba.
Hı?
Sen iyi misin? Dün bir şey mi oldu?
Yo, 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 hayır, hayır. Gezmede ben hatta bir güzel şey gördüm ben. Çok güzel bir şey gördüm ben. <laughs>
Gezmede kimi gördün de bu kadar sevindi bakalım? Hoppa aman ya tövbe olsun.
Ay.
Ya sen ne yaptın daha kız gitmeden?
Dikkat et.
Ya kız gitmeden üstüne üstüne.
Tamam baba, kaza oldu, bir şey olmaz ki değil mi?
Tamam, tamam.
Merak etme, bir şey olmadı bana.
Ben toplarım onları.
Tamam yok, toplama, toplama. Biz süpürgeyle alırız.
Toplarım Tamam ben- Yok baba, yok.
Elini keseceksin. Hadi kızım sen git, sen git. Hadi yavrum senin işini bir an önce görsünler, tamam. Ben onun dilini çözerim, hadi. Hadi kızım.
İyisin baba değil mi?
Basma, basma.
Tamam, iyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim kızım, hadi git.
Hadi yavrum hadi.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah ya.
Oğlum, elini kestin be oğlum.
Ha?
Melek Hanımcığım, saçlar gene efsane.
Ay vallahi gelmeyeceğim bir daha. Daha kaç kere söyleyeceğim. Melek değil, Müjgan.
Kartınızda ilk başta Melek yazdığı için aklım karışıyor. Bağışlayın lütfen. Oğlum şuraları kıvırın biraz.
Ay bir daha kaçmasın lütfen. Yani bana baksana hiç. Melek tipi var mı bende?
Hoş geldiniz Sitare Hanım.
Hoş bulduk.
Ah tatlım. Ah, dün gece zedeler bir bir düşüyor.
Baş gecezede de sensin galiba. Hı? Ozan'la sözleşme iptal olmuş.
Ah, kuzum benim. Ozan da Zeynep de senin olsun. Ben senin kadar gözü kara değilim.
Hı.
Vallahi bravo Sitare. Ben senin yerinde olsam bugün yataktan çıkamazdım.
Hayatım her krizde kuaför randevumu iptal etsem başımda saç kalmazdı değil mi? <laughs>
Ne kadar da rahatsın Sitare. Ben de buradan derneğe hesap vermeye gideceğim.
Canım benden de çok selam söyle. Uğrayacağım ben de bu hafta mutlaka.
Vallahi çok haklısın Sitarecim. Rahat olacaksın tabii. Yani dünyanın sonu değildi ya dün gece. Beni de davet etsen daha iyi olurdu tabii.
Ah Müj, seni atlamış mıyız yoksa?
Hayatım ben hiç takılmam böyle şeylere biliyorsun. Zaten daha yeni döndüm Bali'den. Paylaşımlarımı görmüşsündür diye düşünüyorum.
Tabii mutlaka mutlaka görmüşüm.
Gördüysen niye like'lamadın? <laughs> Şaka yapıyorum. Ben zaten dün akşam Arzulara davetliydim, gelemezdim. Ama bir dahakine söz.
Unutursam göz altlarım çürüsün hayatım.
Görüşürüz kızlar. Çok güzelleşmeyin ama.
Ay Sitare, şu kelle avcısına da bir sen selam veriyorsun yani.
Bana bak Türkan, ben anlamam. O kızına mukayyet olacaksın. Bak bir daha bir şeyine yakalarsam var ya kemiklerini kırarım onun. Bak kızım falan dinlemem sana söyleyeyim, tamam mı? Ya sen kapat hadi. Hadi.
Kızlar, Bali'ye kiminle gittiğini biliyorsunuz herhalde.
Ya Füsun, doğru mu o dedikodu? İsim vermeyeyim şimdi. Şeyin kocasıyla mı yani?
Tabii canım, bizzat kendinden biliyorum. Uçak biletleri, otel rezervasyonları. Bizimki hepsini tespit etti. Kocasının önüne attı. Beyimiz de bir tutuştu tabii. Ondan sonra bunu şutlayıverdi. O yüzden zaten kendi arabasına biniyor.
<laughs> Ay kızlar işte bu kuaförü bu yüzden seviyorum. En büyük skandalın ömrü iki fön kadar. Nazan boşuna üzülüyor vallahi. Bak konuşacak yeni mevzular çıkmış bile.
Ben anlamıştım zaten. Belliydi her halinden. Kapalı çarşıda replika çanta peşinde koşuyormuş yine.
Aa sen nereden biliyorsun hayatım? Karşılaştınız mı yoksa? Ha?
Ay, yok canım. Yani çantasını görünce anladım hemen. Aman her neyse kızlar, efsane geri döndü. Kocaları sıkı tutun. Hatta sen de Sitare, Ardıç'ı bile sıkı tut. O kadar söylüyorum sana.
Ay vallahi kızlar çok ayıp. Ya Müjgan benim spordan arkadaşım bir defa. Yani ben gülüyorum ya. Gülüyorum ben. Çok komik kadın bence.